Ve her platformda Fenerbahçeli olduğunu belirten, sarı lacivertli formayla başarılı performans sergileyen hocayla yollar ayrılmışken, Fenerbahçe'de Mourinho'nun takımda eksik gördüğü mevki olan sol stoper hasreti sonunda sona eriyor. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve geçen sezon sivasspor başında Fenerbahçe'yi şampiyonluktan eden, Galatasaray'dan fark yiyen, kurduğumuz sistemle başarılar elde ettik ancak bunca başarıya rağmen benim adım Fenerbahçe ile anılmadı. Öyle isimler geçti ki bazen "Benim adım neden Fenerbahçe hocalığına geçmedi düşünmeden edemiyorum" diyen Bülent Uygun'un Sivasspor'daki görevi sona erdi. İstifasını verdi, yönetim de kabul etti. Bülent Uygun Fenerbahçe hocalığı hayaliyle kulüpsüz kalmışken Bilbao maçında meşhur hatasını yapıp menajerine kendisine takım bulması için haber gönderip devre arasına kadar forma giymek istemediği haberleri yapılan Samet'in yerine iki isim bulundu. Mourinho'nun sezon başından beri isteyip durduğu sol stoper için başkan gözünü kararttı. Sarı lacivertliler gözünü Hollanda Ligi'nin iki devine çevirdi. PSV forması giyen Oliver Boscagli ile Feyenoord'un yıldızı David Hancko'nun takibe alındığı kaydedildi. Ancak iki stoperin bonservisi de el yakıyor. Boscagli ve Hancko için kulüplerin kapıyı 25 milyon eurodan açabilecekleri iddia edildi. Bu rakam bile Fenerbahçe için fazlasıyla yüksek. Yönetimin yol haritasını sezonun ilk yarısı bittiğinde liderle arasındaki puan farkına göre çizeceği öne sürüldü. Eğer fark açılmazsa stoper transferi için kesenin ağzı açılacak. Bütçe oluşturmak için ise Rodrigo Becao'nun satılma ihtimali oldukça yüksek. Sezon başında Atalanta Sambacı ile ilgilenmişti. Deneyimli stoperden en az 10 milyon euroluk bir beklenti olduğu kaydedildi. Mourinho'nun takımda kullanmak istemediği isim kolaylıkla satılabiliyor. Fenerbahçe sezonun devre arasına kadar Boscagli ve Hancko'yu izletip iki oyuncuyla ilgili detaylı raporlar hazırlatacak. Ocak ayında da resmi girişimlerin başlaması bekleniyor.